Allah kabul etsin.
Allah razı olsun abi.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Son gecemiz.
Mehmet hocama çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle ilgilendi. Allah razı olsun kendisinden.
Allah senden de razı olsun. Canım abim. Böyle...
Allah razı olsun abi. Geldik buraları gördük. Cenab-ı Allah'ın bizlere buraları nasip etti. Allah herkese nasip etsin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sevgili İsmail kardeşim.
Bugün son günümüz. Son günümüz demeyelim. İnşallah tekrarını erdirsin.
Amin. Amin.
Biz buradan razıyız. Allah da inşallah razı olduğu kullardan eylesin.
Amin. İnşallah, inşallah, inşallah. Şöyle geliyorum amcam.
Sağ ol, Allah razı olsun. Getirenden, sebep olandan Allah razı olsun.
Çok şükür değil mi?
Çok Tabii, inşallah, inşallah.
güzel duygularla geldik, güzel duygularla döneceğiz inşallah. İnşallah. Can kardeşim.
Allah nasip etsin.
Hocam sizlerle beraber olduk, sizlerle tanıştık. Ne mutlu bizlere.
Çok şükür. Evet.
Bütün herkesin umresi kutlu olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Amin cümlesini. Sevgili İslam abicim.
Evet abicim, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah tekrar gelmeyi Allah bizlere nasip etsin.
Amin inşallah. Canım abim.
Evet Ömer Ustacığım, Allah'ın umrelerimizi, tavaflarımızı, Kabe'lerimizi kabul etsin. Cenab-ı Allah'ım tekrar gelmeyi de nasip etsin inşallah.
İnşallah canım abim benim.
Evet. Allah'ım cümlemizin ümresini kabul eylesin ya Rabbi. Elimizi boş çevirmesin kurban olduğum Allah'ım. Kapısındayız inşallah. Dolu gideriz buradan.
İnşallah, inşallah güzel abim benim. İnşallah. Hemen şuradan sevgili Bilal kardeşim düşüncelerini alalım.
Abi Allah gelmek isteyip de gelemeyen herkese nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Hemen şuradan geliyorum. Evet, bakıyoruz. Evet değerli abim, sen dönüksün abim. Düşüncelerini alabilir miyiz hemen sıcağı sıcağına?
İyi iyi.
İyi. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Peki abim.
Ömer Bey, Allah kabul etsin. Gelmek isteyenlere herkese nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun canım abim.
Allah razı olsun.
Eyvallah, sağ olasın canım abim.
Allah kabul eylesin. Herkese nasip etsin tekrar.
Amin inşallah.
Allah razı olsun herkese.
Allah razı sizden de razı olsun. Evet şöyle Cemalettin kardeşim düşüncelerini evet. Alalım.
Harika bir ortamdayız yani hayatımda böyle bir şey görmedim. İyi ki gelmişim diyorum.
Çok şükür.
Vallahi çok şükür.
Elhamdülillah. Evet Ali dayı, düşüncelerini alalım çok kısa.
Ne diyeyim ben?
Koynundan.
Allah buraya bir daha nasip kısmet etsin.
Amin inşallah. Koynumuzdan o geçiyor değil mi? Çok şükür. Canım abim benim. Allah kabul etsin.
Abi, Bütün milletin şey kabul olsun.
Umresi.
Umresi kabul olsun. Duaları kabul olsun.
Günahları af olsun.
İsteyen kullarına tekrar erdirsin.
Çok şükür. Hakkı dayıcım, Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Arkadaşlığımızı, ümremizi Allah kabul eylesin.
İnşallah, inşallah. Mustafa dayım.
Enişte Bey, sizi tanıdık, sevdik.
Allah umrelerinizi kabul etsin. Başka ben bir şey demiyorum.
Allah razı olsun. Köye gelince artık bir kuzu kesersin enişte.
Bek bekleriz inşallah, bekleriz.
Ali dayı bir kuzu keser bana. Ha?
Bekleriz yani, bekleriz.
İnşallah. Evet sevgili abim benim, can abim benim.
Canım benim, kelimelerin, sözlerin kifayet etmediği bir gün yaşıyoruz, gece yaşıyoruz.
Çok.
Rabbim tekrar tekrar buraya gelmeyi nasip etsin.
Amin inşallah.
Rabbim herkesin gönlündeki hayır dualarını kabul etsin inşallah.
Çok şükür elhamdülillah.
Herkese selamlar.
Allah razı olsun.
Hacı abim affedenlerden olsun, affedenlerden inşallah hepimiz de affoluruz.
Allah razı olsun.
Günahlarımız affolsun.
Dualarına bize de kat inşallah abim benim.
Amin inşallah. Amin.
Bizi de kat. Canım abim.
Allah ümrelerimizi kabul etsin. Beraatini sağ tarafından alanlardan eylesin.
Amin inşallah. Evet şöyle.
Ne söyleyeyim?
İçinden ne geliyorsa onu söyle güzel abim.
Allah tüm Müslümanların duasını kabul eylesin.
Amin inşallah. Canım abim.
Şükürler olsun Rabbime. Evine, evine kabul ettiği için bizler burada
Misafir ettiği için değil mi?
dünyanın en mutlu insanı benim.
Çok şükür. Çok şükür.
Allah'a şükürler olsun.
Allah razı olsun abim benim.
Amin.
Canım abim.
Allah'ım emeklerimizi zayi etmesin inşallah. Kabul etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Evet değerli Mehmet Hocam, Allah kabul etsin.
Ecmain, ecmain abi.
Bu son gecemizdeki düşüncelerini alalım.
Evet abi, düşüncemiz huzurluyuz, mutluyuz elhamdülillah. Umrecilerimizin hepsinin duasında yer almak, onların gönüllerinde bir nebze olsun iz bırakabilmek bizler için mutluluk verici. Onların sevaplarına ortak olmak bizler için mutluluk verici. Tabii tavafın kendine has bir zahmeti oluyor ister istemez. Ee, bu esnada e, kardeşlerimizin sabrı ölçülüyor. Bizlerin sabrı ölçülüyor. Burası Cenab-ı Allah'ın kullarıyla cilveleştiği yer. O yüzden e, Rabbim inşallah kusurlarımızı setreylesin. Günahlarımızı affeylesin. Umreci kardeşlerimizin, abilerimizin, amcalarımızın, annelerimizin inşallah umrelerini mebrur eylesin. İnşallah Rabbim onlara bizleri hadim eylesin. Tekrar tekrar mihmandarlık yapabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Allah razı olsun.
Duamız o. Mutluyuz, huzurluyuz.
Allah razı olsun. Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. O teşekkür bize ait abi.
Allah senden de razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah.
Ben de size.
Evet değerli Hakan Hocam, hakkını helal et bize. Çok emek verdin. Böyle son gecemizde senin de düşüncelerini almak isteriz.
Ömer Bey, e, teşekkür ediyoruz. E, hakkımız helal olsun. İnşallah herkes birbirine de hakkını helal etti. Biz de ettik. Kimseye hakkımız kalmamıştır. on yedi gün bir gün gibi geldi geçti. İlk gün ne yapacağız, ne edeceğiz diyenler, kayboluruz diyenler bugün ağlayarak buradan ayrılıyor. Allah herkese buraları nasip etsin. Ee, buraya gelenlerin de ayaklarını buradan kesmesin. Yine gelmeyi nasip etsin. Güzel günler, sayılı günler, insan ömrü gibi.
Rabbil alemin.
Doğduk, ölüyoruz, geldik, gidiyoruz.
Vel akıbetu lil muttaqin.
Allah razı olsun. Amin.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin. Amin.
Ey alemleri yaratan, ey uçsuz bucaksız kainatın sahibi, ey yüce Rabbimiz, rahmetinin, bereketinin ve tevhid şehrinin tam göbeğindeyiz ya Rabbi.
Amin.
Sana kul olmaya geldik. Senden af dilemeye geldik. Senden bağışlanma dilemeye geldik.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizler sana misafir olma niyetindeyiz. Misafirliğimizi hakkıyla belki yerine getiremedik. Ama sen İzzetin, şerefin üzerine, izzetin, şerefin hakkı için bize ev sahipliğini hakkıyla yaptın. Bizi bu dünyada sayısız nimetlerle kuşattın. Bizlere sağlık nimeti verdin.
Amin.
Bizlere hayırlı haneler, bereketli evler, işler, aşlar, eşler ihsan eyledin.
Amin.
Sana ne kadar hamd etsek azdır ya Rabbi.
Amin.
Sana burada nimetlerini ikrar ederek sesleniyoruz. Günahlarımızı da burada sana yine ikrar ederek sesleniyoruz. Ya Rabbi nimetine hamd etmeyi nasip eyle.
Amin.
Günahlarını affı mağfiret inşallah diliyoruz. Sen affı mağfireti nasip eyle ya Rabbi. Vaktimiz çok yok ya Rabbi. Senden isteyecek duamız çok fazla. Ama burada sana bu evi yapan İbrahim Halilullah Efendimiz oğlu İsmail Aleyhisselam'la nasıl münacatta bulunmuşsa, senden ne dilemişse, dünya ve ahiret adına neler istemişse biz de onların duasıyla sana dualanıyor. Senden onları istiyoruz. Bizim dualarımızı onların duasına ilhak eyle.
Amin.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı umrede istemiş olduğu duayı, yaptığı hacda istemiş olduğu duayı biz de senden istiyoruz Allah'ım. Bize bahşet Allah'ım.
Amin.
Bize nasip et Allah'ım.
Amin.
Geçmişlerimizin ruhu için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, geride kalanların afiyeti için, Filistin'in kurtuluşu için, ümmeti Muhammed'in, mazlumların felahı için, Allah rızası için.
Amin. Amin.
El Fatiha. Asker uyarıp duruyor, görüyorsunuz. Başka çare yok. Hadi kalkıyoruz. Şimdi
Şuayb hocam, senin de son düşüncelerini alabilir miyiz? Herkesin aldık düşüncelerini.
Allah tekrarını nasip etsin hep beraber. Sizin gibi değerli insanları tanımak, bu güzel yerde buluşturmak, Rabbimize hamdü senalar olsun.
Allah.
Rabbim tekrarını nasip eylesin. Sağlık, sıhhat içerisinde ümmeti Muhammed'in helalı hoş olsun.
Allah razı olsun. Siz de hakkınızı helal edin bize. Çok emek verdiniz.
Rabbil Alemin sizin gibi değerli insanlarla tanıştırdığı için hamdü senalar olsun.
Allah razı olsun hocam. Çok sağ olasın.
Rabbim kurtarsın.